Merhaba, ben uzman doktor Ebru Akçakanat. Herkes kilo vermek istiyor. Herkes aslında ne yemeyeceğini de biliyor bu süreçte. Ama gel gör ki yapamıyor. Ekmek yememesi gerektiğini, şeker yememesi gerektiğini, çikolata, dondurma, cips, kola yememesi gerektiğini biliyor ama bunları uygulamakta sorun yaşıyor. Hatta bazıları da diyor ki aslında ben istesem tutarım da tutmak istemiyorum. Ee, ama burada aslında irademizi kullanabilsek, tutabilsek kişiler bu yiyecekleri yemeyecekler. E, demek ki bir irade sorunu, bazen zorlanma olabiliyor. Pek çok faktörlerden olabiliyor. İnsülin direnci gibi, özellikle kronik hastalıklar, ilaç kullanımları gibi. Ama kişilerin iradelerini kullanmakta zorlandıkları bu durumlarda biz rezonans terapilerini yapıyoruz. Rezonans terapileri tam da kişinin bağımlı olduğu yiyeceğin frekansının temizlenmesi işlemi ve tam da bu aşamada işe yarıyor. Özellikle şeker gibi, buğday gibi, ekmek, simit, pirinç, makarna, dondurma, cips, özellikle çikolata gibi yememekte zorlandığımız, aslında zararlı olduğunu bildiğimiz ve kilo aldıran tüm gıdaların frekansları var. Aslında her şeyin bir frekansı var. Bu frekansı bir cihaz aracılığıyla kişinin tuttuğu şeylerden, baş bandından ya da ayak aparatından, kişiden, kişiden aldığı frekanslarla temizleme, nötrleme işlemi yaptığımızda artık o yiyeceğin, o gıdanın frekansı idrarla, terle vücuttan temizlendiği için kalmayacağı ve çok azalacağı için kişinin iştahı azalıyor ve bu yiyeceğe karşı yoksunluk hissi azalıyor. Artık şekeri çok eskisi kadar aramadığını görüyor. Ya da ekmek, her gün bir tane ekmek yiyen her öğünde kişi geldiğinde bir hafta sonra, ilk seanstan sonra artık o ekmeğe karşı düşkünlüğünün olmadığını söyleyebiliyor. Ya da her gün iki buçuk litre asitli içecek içen birisi seanstan sonra artık bu hafta hiç içmedim ve aklıma da gelmedi diyebiliyor. Bunu yiyeceklerle yaptığımız gibi, bağımlı olunan, kilo aldıran yiyeceklerle yaptığımız gibi bazı yiyecekler, mesela kahve. Her gün onlarca kahve içen kişiler ve bundan bir türlü bu alışkanlığından kurtulamayan kişiler için de aynı şekilde rezonans terapisini yapabiliyoruz. Ya da farklı maddelerle de bu yapılabiliyor. Kişinin isteği azalıyor, iştahı azalıyor, doyma miktarı azalıyor. Daha az yiyecekle daha çok doygunluk hissi oluyor. Ve bunu da diyet sürecinde zorlanmadan yapıyor. Özellikle yorgunluk, halsizlik, öfke gibi diyet sürecinde olan şeyleri kişiler kilo verme sürecinde rezonans terapilerinde yaşamıyorlar. Bir de özellikle kişilerin ruhsal durumları ile ilgili Bach çiçek terapisi dediğimiz ya da serotonin hormonu dediğimiz frekans olarak bu çiçek terapilerinin enerjisini kişiye yükleme dediğimiz işlemi yaptığımızda kişiler artık daha iyi hissetme, kendilerini daha enerjik hissetme, diyet yaptıkları halde daha mutlu hissetme gibi özellikle iyi halle geri geliyorlar ve iyilik haline rezone oluyorlar, uyumlu hale geliyorlar ve böylece hem enerjik, hem daha keyifli, hem daha mutlu ve hem de daha sağlıklı kilo verebiliyorlar. Sağlıklı günler dilerim.